Selamlar. Bugün gündemimizde yine çok çarpıcı bir gelişme var. Beyaz Saray görüşmeleriyle başlayan ve ardından Şarm El Şeyh'te düzenlenen Peace in Middle East zirvesi dünya siyasetinde yeni bir dönemin kapısını aralıyor. Son günlerde Amerikan Başkanı Donald Trump ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında yakın temas bence artık dostluktan çok stratejik bir çıkar ilişkisinin göstergesi haline geldi. Bu zirve Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde gerçekleşti. Mısır Devlet Başkanı Sisi, Trump'ı bizzat hava kuvvetleri eşliğinde karşıladı. Hatta Trump'ın özel uçağı piste inerken Sisi'nin protokolü askıya alıp doğrudan selamlamaya gittiğini görüyoruz. Bu bile zirvenin ne kadar özel bir düzlemde gerçekleştiğini anlatıyor. Katılan liderler arasında Mısır Devlet Başkanı Sisi, Amerikan Devlet Başkanı Trump, Katar Emiri ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vardı. Yani masada hem bölgenin ekonomik devleri hem de diplomatik olarak belirleyici ülkeler bulunuyordu. Zirvenin ana başlığı Gazze'nin yeniden inşası ve Orta Doğu'da kalıcı barışın sağlanması olsa da satır aralarında konuşulan şey aslında çok daha derin. Bölgesel güç dengelerinin yeniden yazılması. Aslında bu zirvenin temelleri aylar öncesine dayanıyor. Birleşmiş Milletler'de yapılan o ön görüşmeler bugün yaşananların habercisiydi. O zamanlar herkesin sorduğu soru şuydu: Gazze'de savaş biterse barışı kim inşa edecek? İşte o sorunun cevabı dün Şarm El Şeyh'te masaya yatırıldı. Ama zirve başlamadan önce yaşanan bir diplomatik kriz gündemi tamamen değiştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan uçağıyla Kızıldeniz üzerine ilerlerken Trump'ın Netanyahu'nun da davet edilmesini istemesi Ankara'da ciddi rahatsızlık yarattı. Erdoğan, eğer Netenyahu o masada olursa Türkiye olmayacak diyerek son derece net bir tavır koydu. Bu durum Mısır Devlet Başkanı'na iletildi ve kısa süre içinde İsrail tarafından bir açıklama geldi. Netanyahu'nun dini bayram sebebiyle zirveye katılmayacağı belirtildi. Ama açık konuşalım, bu bir bahaneydi. Çünkü herkes biliyor ki Erdoğan'ın diplomatik ısrarı sayesinde geri adım atılan bir karardı. Erdoğan'ın bu tavrıyla hem Türkiye'nin pozisyonunu korudu hem de Orta Doğu'da garantör ülke rolünü pekiştirdi. Trump bu çıkışı tabii ki de fark etti. Zirvede karşı karşıya geldiklerinde bu adamın ne kadar sert olduğunu biliyor musunuz? Sert adamları severim dedi. Bu cümle sadece bir övgü değil, aslında iki liderin karakterini özetleyen bir tablo. Trump duygusal, anlık tepkiler veren ama güçlü figürlerden hoşlanan bir lider. Erdoğan ise tepkisini stratejik veren, gerektiğinde rest çeken ama bunu diplomatik çerçevede yapan biri. Yani bir anlamda iki karakter birbirini tamamlıyor. Şimdi işin biraz daha perde arkasına bakalım. Çünkü Şarm El Şeyh'teki o imzaların çoğu haftalar önce Beyaz Saray'da zaten atılmıştı. Yani aslında Şarm El Şeyh sadece final sahnesiydi. Beyaz Saray'daki o görüşmelerde ana başlıklar çok netti.
Enerji, savunma, havacılık ve ticaret. Ama açık konuşalım, bu başlıkların her biri kendi içinde bir pazarlık masası. Örneğin doğalgaz konusu. Amerika ve Türkiye'ye enerji hatlarında yeni fırsatlar sunuyor gibi görünse de bence bu tamamen jeopolitik bir sigorta anlaşması. Bizden al, Avrupa ile aranı soğutma mesajı. Boeing teslimatları meselesi de öyle. Havacılıkta yapılan anlaşmalar stratejik olabilir ama aynı zamanda ekonomik bir jest. Trump yönetimi bu konuyu her zaman işbirliği göstergesi olarak kullanıyor. Ama benim için asıl soru şu: Türkiye bu anlaşmalarda gerçekten ne kazanıyor? Kağıt üzerinde güzel görünüyor ama detaylara indiğimizde tablo farklı. Çünkü biz genelde verilenleri açıkça görüyoruz ama alınanları tam olarak bilemiyoruz. Bana göre bu süreç daha çok soğuk rüzgar esmesin diplomasisi. Yani masada somut bir kazançtan çok ilişkiyi sıcak tutma hedefleniyor. Ama şunu da kabul etmek lazım. Diplomasi bazen para kazanmak değil, masada kalabilme sanatıdır. Ve Erdoğan bunu iyi yapabiliyor. Trump'la olan iletişimi artık resmiyetin ötesinde. Doğrudan karakter temelli bir ilişki kuruldu ve böyle ilişkilerde bazen bir bakış, bir cümle, bir anlaşmadan daha değerli olabiliyor. Tabii bütün bunlar yaşanırken dünya ekonomisi adeta çalkalanıyor. Nasdaq düşüyor, Amerika-Çin gerilimi yeniden yükseliyor, Orta Doğu'da kan durmuyor. Bu tablo yatırımcının da sıradan vatandaşın da aynı şeyi hissetmesine neden oluyor. Dünya nereye gidiyor? İşte bu yüzden bu zirve sadece diplomasi değil, aynı zamanda küresel ekonomi senaryosu anlamına geliyor. Çünkü artık savaşlar bile ekonomi üzerinden kazanılıyor. Trump-Erdoğan hattı bu durumda çok kritik gözüküyor. İki lider arasında klasik müttefikten çok karakter temelli bir diyalog var. Trump bunu açıkça söylüyor. Ben güçlü adamları severim. Bu söz bir nezaket ifadesinden de öte. Ben masada güç dengesine bakarım demek. Ama işin ekonomi tarafı o kadar basit değil. Çünkü Amerika tarafı ben doğalgaz satarım ama sen Boeing alırsın diyor. Türkiye ise ben masadayım ama Gazze konusunda geri adım atmam mesajı veriyor. Yani masada herkesin eli biraz kirli ama herkes birbirine muhtaç. İşte diplomasi tam da bu denge oyunudur. Bir tarafın eli uzadığında diğerinin kolu titrer. Şimdi asıl mesele şu. Dün imzalanan anlaşmalar gerçekten barışı mı inşa edecek yoksa sadece zaman mı kazandıracak? Benim şahsi görüşüm bu anlaşmaların büyük kısmı krizi yönetmeye değil çözmeye odaklı. Yani bir nevi pansuman dönemi. Ama bu da cidden önemli çünkü barış dediğimiz şey bazen bir imzala değil karşılıklı suskunlukla başlar. Ve dünkü zirvede en azından o sessizlik sağlandı. Ne Netenyahu geldi ne de masadan kalkıldı. Bu bile başlı başına bir diplomatik başarı. Erdoğan'ın tavrı sertti ama kontrollüydü. Trump'ın övgüsü samimiydi ama stratejikti. Sisi'nin rolü arabulucuydu ama tarafsız değildi. Yani herkes kendi oyununu çok güzel oynadı ama perde kapanmadı. Benim için bu zirvenin özeti şu: güçlülerin barışı zayıfların savaşı biterse mümkün olur. Ve Türkiye şu an güçlü bir aktör olarak masada. Belki masadaki en tecrübeli lider de Erdoğan'dı. Bu sadece bir diplomatik başarı değil, aynı zamanda bölgesel bir güç göstergesiydi. Sonuçta diplomasi bir satrançsa bu oyunda Erdoğan bir hamleyle sadece taş değil denge kazandı. Ve bu yakın zamanda Orta Doğu'da olacak her gelişmenin yönünü belirleyecek. Eğer bu zirve gerçekten yeni bir barış döneminin başlangıcı olacaksa o zaman dün gece Şarm El Şeyh'te atılan o imzalar Belki de yıllar sonra yeni Orta Doğu'nun doğum belgesi olarak adlandırılabilir. Ama eğer her şey yine ticaret, enerji ve nüfus savaşına dönerse o zaman bu sadece bir başka fotoğraf olarak kalabilir. Benim düşüncem açık. Türkiye şu anda diplomatik olarak güçlü bir konumda. Ama ekonomik ve stratejik kazanımlarını arttırmak için daha cesur adımlar atması gerekecek. Çünkü artık dünya yeni bir döneme giriyor ve o dönemin adı barışın da pazarlık edildiği çağ. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.